Selam, ben Rexax. Bugün artık yeter demelik popüler kültürlüğün IQ demelik cringe videolar buldum. Hepsi Barbie IQ. Hazırsanız izleyelim.
Gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles.
Anlamıyorum, 3-5 gün sonra ortadan yok olacak şeylerin neden oyununu, editini, makyajını veya dövmesini yapıyorlar aslında, değil mi? Sadece izlenme ve para için aslında. Ve ben o yüzden memnun olduğunu sanmam. Hem bu Wednesday Squid Game falan da yapıldı böyle saçma cringe şeyler. Ve aynı zamanda Squid Game yapıldı, buna yapılmasın, spoiler yazmıyorlar, filmi bitirdim bitireceğim amk.
My foreign girl in my Arab world. Not my wife yet. Not yet. She like my private jet. She like to wear Hermes.
Araplar bari Barbie'yi sikmeyin. Amına koyun, bir de bir tane daha var orospu evlatları. Her bokun Arabını yapıyor.
Assalamualaikum Barbie.
Waalaikumsalam, Ken.
Mau ikut berpesta?
Astagfirullah, haram! I'm hijabi girl in Harami world. Love Islamic, it's fantastic. You can see my hair or touch me anywhere. Imagination, Jannah destination.
Bana göre aşırı saçma ve komik geldi. Ve Araplar. Başka ırkta olabilir. Neden böyle bir şey yapmış anlamadım ama saçma.
Dın. Dın dın. Dın dın. Что ты не слышишь? Dın dın. Dın dın.
Ablacım baştakinin saç rengi değişti, ikincinin saçı gitti. Üçüncünün saçı azıcık uzamış ama erkeğe bir şey olmuyor. Bari karakterlere kıyafet giydireydin. Bir de komik eğlenceli chart lazmış çocuklar için bu kanal ama. Bu ne amına koyayım?
You're in
Bu mi? Orospu çocuğu.
Spin? Wait.
Yani küfürü yazmasan iyiydi.
Vous êtes des animaux.
Buna bir şey demeye gerek yok. Bir de eskiden buna benzer şeyler FNAF'a yapılıyordu.
Are on the ground.
Ayak fetişi olanlar beğendi net bunu ablacım. Atıyor bir de açıklamada emojisi var. Hay ananı sikeyim senin.
Popa Papiska Kakash.
Watch this. Watch this. You ready? Baggy. Boom. Watch this.
You're in spin? Wait.
Wait, is this fucking play about us?
Shit. Shit. Shit.
Evet, şimdi ağır konuşma zamanı. Birinci. La avradını siktiğim ne bu sevdaan? Çok mu istiyorsun amcığını siktiğim yeter he, daha devamı. Var koymadım, bu kadarı bile yeterli. Evet, videonun sonuna geldik. Daha fazla içerik için abone olabilirsiniz. Videoları beğendiyseniz de beğenebilirsiniz. Ama video fikri şu anlar bulamıyorum. İsterseniz yorumlardan video fikri verebilirsiniz.